Herkese merhaba. Kronometre Podcast'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bu bölümde sezonun en sıkı yarışlarından biri olan ve geçen hafta sonu ev sahipliği yaptığımız Türkiye Grand Prix'sinden bahsedeceğiz. Ahmet merhaba. İlk olarak Hamilton ve tarihi zaferinden bahsetmeden olmaz. Kendisi kariyerinin yedinci şampiyonluğuyla İstanbul Park'taki zaferi gösteren isim oldu. Onun hem bu sezonki hem de bu yarış özelindeki performansını değerlendirmek gerekirse neler söylemek istersin?
Teşekkürler Merve, merhaba. Söylediğin gibi yedinci şampiyonluğunu aldı ve tarihte Michael Schumacher'in yanında en çok şampiyonluk sayısına sahip olan insan olarak yerini aldı ve bu rekoru daha da ilerleteceğe benziyor. Genel performansı hakkında zaten söylenecek fazla bir şey yok. Hemen hemen her şeyiyle efsanevi bir sürücü olduğunu çoktan kanıtladı. Lastik yönetimi olsun, sürüşü olsun, savunması olsun, stratejisi olsun hatta. Bu yarış özelinde de bence en iyi performanslarından birisine şahitlik ettik. Çünkü bütün sürücüler bu şartlar altında bazı hatalar yaparken kendisi neredeyse hata yapmadan her zaman alışkın olduğumuz performanslarından birisini gösterdi ve sonunda hak ettiği şekilde yarışı kazandı. Kendisini daha uzun yıllar izleyeceğiz gibi görünüyor. Seneye yine büyük ihtimal şampiyonanın favorisi. Neler getirdiğini göreceğiz zamanla.
Get in there, Lewis. What a way to do it, mate. What a way to win your seventh world title. Mate, you have got to be proud of that. What an awesome drive.
<laughs> Thank you so much, guys. Woo! Woo! That's for all the kids out there who dream the impossible. You can do it too, man. I believe in you guys. Thank you so much, everyone, for your support.
Lewis, congratulations for the seventh title. I couldn't have done it better.
<laughs> Thanks, thanks.
Fantastic drive with the slicks. Fantastic. It's really awesome to, to be a witness of that, Lewis.
And for H V P, Lewis, if you can go H V P seven, position one. So into the pit lane, world champ.
Peki İstanbul Park'ın hava şartları ve zemin durumuna değinmek istiyorum. Açıkçası hava şartları ve zemin durumu takımların lastik seçimlerinde çok etkili oldu diyebiliriz. Zemin tutuşunun neredeyse hiç olmadığı bir antrenman seansı geçirildi ve ardından bazı pilotların pistin tutuşunun buz pistinde sürmeye benzettiğini de biliyoruz. Sence yarıştaki lastik seçimlerinin hepsi doğru muydu?
Söyleyebileceğim kadarıyla hayatımda izlediğim en ilginç, en tuhaf yarışlardan birisi oldu. Bunun aslında bir nedeni var. O da pistin yarıştan yaklaşık on on bir gün önce yeniden asfaltlanmış olması. Bu asfalt konusunu şöyle açıklayabiliriz. Asfaltın oturması için belirli bir zaman geçmesi gerekiyor. İlk atıldıktan sonra yaklaşık iki ay, üç ay boyunca asfalt oturana kadar çok yarış koşullarına uygun olmayan bir zemine sahip oluyor. Bu durumda da öyle oldu. Bir de bunun üzerine Cuma günü pratiklerden hemen önce pisti yıkadıkları için pisti hemen hemen hiç kuru normal şartlarında görmediğimizi söyleyebiliriz.
Ve tuhaf bir şekilde normal yarışlarda hafta sonu ilerledikçe lastikler pist üzerinde kalmaya ve pist koşullarını iyileştirmeye başlıyor. Bu yarışta o da olmadı. Üstüne cumartesi ve pazar günü yağışla birlikte gerçekten tuhaf bir hafta sonu izlemiş olduk. Pirelli bu yarışa en sert üç lastiğini getirmişti. C bir, C iki, C üç adlandırılan materyallerini. Fakat pist yeniden asfaltlandığı için bu seçim pek doğru bir seçim değildi. Ama maalesef lastikleri kısa zamanda değiştirmenin bir yolu yok. Aylar öncesinden ayarlanması gerekiyor lojistik nedenlerle. Bu yüzden de en sert lastiklerle en kaygan zeminlerden birisinde yarışılan bir hafta sonu oldu.
Evet, lastik seçimleri yarış performanslarını çok etkiledi diyebiliriz. Ama aynı zamanda podyumları ve sıralamaları pilotların performansı kadar takım stratejilerini de etkilediğini biliyoruz. İstanbul Park'ta doğru stratejinin tabiri caizse hayat kurtardığını gördük. Peki yarışın doğru ve yanlış stratejilerini yapanlar kimlerdi?
Aslında şunu gördük biz, senin de bildiğin üzere pazar günü yarış yağmur koşulları altında başladı ve hemen hemen herkes ıslak hava lastikleriyle yarışa başladı ve daha sonra intermediate lastiklere geçtiler. Hamilton ve Perez hariç hemen hemen herkes ikinci bir intermediate lastik daha kullandı yaklaşık yirmi yirmi beş tur sonra ve fark ettik ki doğru seçim bu değildi. Doğru seçim Hamilton ve Perez'in yaptığı gibi o intermediate ile devam etmekti. Bunun nedeni aslında çok basit. Bahsettiğim gibi pistin koşullarından dolayı lastikleri ısıtmak ve optimal çalışma aralığına getirmek çok zordu. Ve intermediate lastikler için bu yarışın bir noktasında yedi sekiz tur alıyordu neredeyse. Ve lastikleri optimal çalışma aralığına getirene kadar da yaklaşık tur başına bir saniye gibi bir süre kaybediyordu araçlar. Ve takımlar da maalesef bunu tahmin edemedi. Aslında tahmin etmesi de çok kolay değildi. Dediğim gibi çok tuhaf bir yarış izledik. Son olarak bir şey eklemek istiyorum. Yine lastikler konusunda yarışın gidişatını değiştiren bir olay da pist koşulları iyileşmeye başladığında takımların çoğunun kuru lastiklere geçmeye cesaret edemeyişi oldu. Ama şunu gördük, lastiklerini uzun süre kullananlar intermediate lastiklerin üzerindeki suyu tahliye etmeye çalışan oluklar aşındıktan sonra pistin kuru kısımlarında neredeyse kuru lastik işlevi görecek şekilde kullanmaya başladılar. Yarış sonunda belki görmüşsündür, Hamilton'ın lastiklerinin ortasının aşınıp tamamen dümdüz olduğu bir fotoğraf vardı. Bu da aslında çok ilginç. Ben yine böyle bir şey daha önceden hatırlamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim, intermediate lastiklerin aslında olukları çıkarıldıktan sonra bildiğimiz en yumuşak Formula bir lastiğinden daha yumuşak bir malzeme kullandığını biliyoruz. Aslında o açıdan piste çok uygun bir lastiğe dönüştü. Hatta bazı sürücüler bunu fark edip ona göre davrandılar. Mesela Norris yarışın sonlarında intermediate lastiklerini kasıtlı olarak aşındırarak düzleştirdi ve yarışın en hızlı turunu, bu arada bir saniyeden daha büyük bir farkla turlayarak yarışın en hızlı turunu atmış oldu.
Evet, Norris orada gerçekten dikkat çekici bir detaya imza attı. Ve aslında yarışta tabii ki stratejilere baktığımız zaman takımlar nezdinde de bunu incelemek gerekiyor. Özellikle Red Bull ve Racing Point'in kıyaslamasına bakmamız lazım. Red Bull yarış başlarında aslında iyi bir performans sergiliyor gibi gözüküyordu ama sonrasında ne oldu da bu hale geldi demeden de edemeyeceğim aslında.
Aslında yarışın cumartesiden beri Racing Point ile Red Bull arasında olacağını öngörüyorduk pek çoğumuz. Sıralama turlarında gördüğümüz üzere Racing Point'in bu koşullarda inanılmaz bir performansı vardı. Aslında Red Bull'un pole pozisyonunu kaçırmasının bir nedeni de Max Verstappen ıslak lastiklerle arka arkaya mor sektörlerle bir tur yaparken Perez'in resmen yoktan var ettiği intermediate attığı çok hızlı turdu. Bu Red Bull'u biraz panikletti. Verstappen turunu bitirmeden pite girdi ve intermediate lastiklerle geri çıktı. Pazar günü olduğu gibi cumartesi günü intermediate lastikleri ısıtmak çok kolay değildi. Bu arada Lance Stroll tarihte pole pozisyonu kazanmış üçüncü Kanadalı oldu Villeneuve'lerden sonra. Bu da onun açısından C V'sine ekleyebilecek çok büyük bir başarı. Yarış günü Racing Point aslında Red Bull'dan çok daha iyi başladı. Özellikle erken aşamalarda gördük ki Red Bull Racing Point'le çok da başa çıkamıyor. Ve bir aşamada yanlış hatırlamıyorsam Lance Stroll on saniye gibi bir fark açmıştı. Ve birinci pit stoplardan sonra da bu durum devam etti. Aslında o aşamadan sonra işlerin bu kadar değişeceğini tahmin etmek çok da kolay değildi. Fakat bana soracak olursan ben Red Bull'un çok büyük bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorum. Hem Verstappen'ın durumunda hem de Albon'un durumunda konu tamamen sürücü hatasıydı. Özellikle Albon bir noktada neredeyse yarışı kazanacak gibi duruyordu. Çünkü dediğim gibi on küsür saniye olan farkı üç saniyeye kadar indirmişti. Hem Perez'e hem Stroll'a çok yakındı. Fakat maalesef bunu bir podyuma ya da bir zafere dönüştüremedi. Bu arada Stroll için burada şöyle bir parantez açmakta fayda var. Aslında Hamilton'ın, Max Verstappen'ın ıslak havada ve benzer şartlarda çok başarılı olduğunu zaten biliyorduk ama Stroll da bu anlamda kendini iyice öne çıkarmaya başladı. Önceki ıslak yarışlarda da çok iyi performansları var, hatırlayacaksınız. Perez de genel olarak lastiklere kibar davranmasıyla biliniyor. Bu açıdan aslında bu yarışta öne çıkan isimlerin çok da sürpriz olmadığını söylemek gerek. Fakat Stroll için pole'de başlayıp ön sırada götürdüğü bir yarışı strateji hatasıyla kaybetmek inanılmaz hayal kırıklığı yaratmış olsa gerek. Yine de kendisi için çok büyük bir tecrübe olacağını düşünüyorum. Henüz çok genç ve bir yarışı en ön sıradan idare etmeyi, yarışın temposunu ayarlamayı öğrenmek açısından kendisi için çok iyi bir tecrübe olsa gerek.
Peki Ferrari ve Vettel'in performansını aslında değerlendirmek istiyorum. Çünkü Vettel uzun bir süreden sonra podyuma çıktı ve bu Ferrari severler için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Buradaki aslında Ferrari'yi buraya taşıyan şey neydi?
Dürüst olmak gerekirse bilmiyorum. Ferrari'nin neden bu yarışta başarılı olduğunu ben de çok anlamadım. Çünkü araç performanslarına baktığımız zaman cumartesi günü korkunç bir durumdalardı. İkisi de Q ikiden çıkamadılar ve pazar günü de açıkçası çok farklı bir performans kimse beklemiyordu. Fakat hem Leclerc hem Vettel inanılmaz şekilde sürdüler. Aslında Leclerc Yarışın ilk turunda biraz kötü başlamıştı. Vettel de onun tam aksine inanılmaz bir başlangıç yaptı. Sadece ilk turda yaklaşık on bir sıra falan kazandı. Ve yarış boyunca da Vettel'in hemen hemen hiçbir hata yapmadığını gördük. Aslında podyumdaki o üçüncü sırayı bence Leclerc'ten daha çok hak eden kişi Vettel'di. Bu arada Ferrari'nin Vettel'in pit stopunda yaptığı hatayı da unutmamak lazım. Kritik bir yarışın ortasındayken beş saniyeden biraz daha fazla bir pit stop yapmak zorunda kaldı. Vettel'i biraz daha benim gözümde öne çıkaran şey de yarış boyunca aslında Albon, Verstappen, Hamilton gibi isimlerle çok güzel yarışmış olması. Hamilton'ı arkada tutmakta çok da zorlanmadı. Verstappen'la aynı şekilde. Ben en sonda olan şey aslında Leclerc açısından baktığımızda biraz üzücü olsa bile Vettel için çok iyi bir sonuç olduğunu ve hak ettiğini düşünüyorum. Bir yandan da Hamilton'ın şampiyonluğunu kazandığı yarışta Vettel'in podyumda olması da ilginç bir tesadüf oldu.
Evet, ama aslında biz bu tarz tesadüfleri Formula bir tarihinde de görüyoruz. Belki ileriki bölümde bunlara da değinebileceğiz. Şimdi son olarak McLaren ve Renault'un kıran kırana geçen bir üçüncülük savaşı olduğunu biliyoruz. Belki biraz buraya da değinmek gerekebilir.
Evet, aslında üçüncülük savaşına Racing Point'i de dahil ediyorduk bu yarıştan önce. Fakat bu yarışta aldıkları puanlarla arayı açtılar ve büyük ihtimalle üçüncülüğü alacaklar gibi duruyor. Geriye üç yarış kaldı. Renault açısından korkunç bir hafta sonu olduğunu söyleyebilirim. İlk turda çok iyi durumda görünüyorlardı. Ocon ve Ricciardo arka arkaya üçüncü ve dördüncü sıraya gelmiş duruyorlardı birinci virajdan sonra. Fakat Mercedes'ten gelen küçük bir dokunuş ikisinin de yarışını mahvetti. Her ne kadar bu yarıştan sonra Renault McLaren'in çok gerisinde kalmış olsa da hala dördüncülük ve hatta belki üçüncülük şansı bile devam ediyor. Çünkü önümüzdeki üç yarıştan en az bir tanesinde, Bahreyn'in ikinci yarışında çok güçlü olacaklarını düşünüyorum. Pistin Renault'un aracının güçlü yanlarına oynayacağını düşünüyorum. O yüzden hala bu konunun kapandığını söyleyemeyiz ama Renault'un gerçekten kafasını duvarlara vurması gereken bir yarış oldu. McLaren de onların tam aksine çok sakin bir yarış geçirdi. Aldıkları cezalardan sonra yarışa yanlış hatırlamıyorsam on dördüncü ve on beşinci başladılar Sainz ve Norris. Ve yarış boyunca da aslında çok öne çıkmamasına rağmen Sainz nihayetinde yarışı beşinci bitirdi. Ve önündeki üç araca da çok yakın bir şekilde bitirdi aslında. Norris yine güzel bir yarış geçirdi. İlk turdaki çok büyük hatasına rağmen neredeyse son sıraya düşecek kadar kötü bir başlangıç yaptı başlangıç gridinde. Fakat toparlamayı başardı. Yarışın sonunda da dokuzuncu sıraya yükselip en hızlı turu atarak bir puan da oradan alarak kendi takımına üç puan getirmeyi başardı. Biraz aslında McLaren'ın bu sezonki teması buymuş gibi geliyor bana. Sürekli yarışın sonunu görerek puan alabilecekleri pozisyonlarda güvenli bir şekilde bitirmeye çalışarak bu aşamaya kadar geldiler. Umarım sene sonunda gösterdikleri çabaların karşılığını alabilirler.
Peki bu kadar takım ve pilota değinmişken aslında Bottas'a değinmemek olmazdı diye düşünüyorum. Emin değilim ama sanırım kendisi pistin en çok spin atan pilot oldu diyebiliriz. Onu bu konuda bu kadar acınası hale sokan yanlış stratejisi miydi yoksa kişisel performansındaki hata mıydı?
Kesinlikle strateji değildi. Söylediğin şey muhtemelen doğru. Sadece ilk turda iki kere spin attı ve işin kötüsü hem birinci virajda hem dokuzuncu virajda attığı spinlerde Ocon'a çarparak onun da yarışını mahvetti ve yarış boyunca toplam altı kere spin attı. Bu yarışta aslında yarıştan önce Hamilton kaç puan alırsa şampiyonluğu garantiler, işte Bottas kazanırsa ve en hızlı turu alırsa Hamilton'ın kaçıncı olması lazım gibi olasılıkları konuşuyorduk. Hiçbirisini düşünmek zorunda bile kalmadık. Bottas'ın kariyerinin en kötü yarışı olabilir. Kendisi de öyle düşünüyor zaten. Kesinlikle bir an önce unutması gereken bir hafta sonuydu.
Evet, Bottas için kötü bir hafta sonu olduğunu hepimiz kabul ediyoruz sanırım, kendisi de dahil. Bu konudaki açıklamaları da zaten gerçekten üzüntü vericiydi. Şimdi İstanbul Parkı'nın Formula bir tarihindeki en özel pistlerden biri olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki dokuz yıldır bu seyir zevki yüksek maceradan uzak kalmıştık. Bu uzun aradan sonra Formula araçlarının geldiği nokta ve regülasyonların pistte nasıl yankı bulacağını açıkçası bilmiyorduk. Hem hava şartları hem de bu belirsizlik sezonun en eşsiz yarışlarından biri haline getirdi İstanbul Park'ı. Peki son olarak bizi bu kadar çekici kılan şey neydi?
İstanbul Park inanılmaz bir pist. Yani en az bir yarış izleyen hemen hemen herkes bu söylediğime katılacaktır. Meşhur sekizinci köşesinden bahsetmeye bile gerek yok. Hermann Tilke tarafından tasarlanan modern pistlerden birisi olmasına rağmen old school bir havası var ve bu hem sürücülerin hoşuna gidiyor hem de seyir zevki katıyor. Diğer pistlerdeki gibi uzun düzlüklerden sonra gelen sert ve yavaş köşelere dayanmıyor. Birkaç geçme noktası olan bir yer. Fakat bu yarışta maalesef bütün ihtişamıyla göremedik İstanbul Park'ı. İlginç bir yarıştı, tuhaf bir yarıştı ama ben modern araçların normal şartlar altında bu pistte nasıl bir performans göstereceğini görmek isterdim. Yarıştan önce aslında iki bin on birdeki tur sürelerine göre yaklaşık dört saniye daha hızlı olmayı bekliyordu takımların pek çoğu. Ve pist iki bin beşte Juan Pablo Montoya'nın aldığı pist rekorunun da çok rahat kırılacağı tahmin ediyordu. Bunların hiçbirisi olmadı maalesef. Lando'nun yarışta attığı en hızlı tur bir dakika otuz altı saniye civarıydı. Bizim iki bin beşteki rekorumuz bir dakika yirmi dört saniye. Arada on iki saniye gibi bir fark var. Fakat şöyle bir umudum var benim. Biliyorsun iki bin yirmi bir takvimi açıklandı. yirmi üç yarışlık bir takvim. yirmi üç yarışın hem takım personeli hem sürücüler için çok yoğun olduğuna dair tartışmalar da var. Belki bunu daha sonra konuşmamızda fayda var. Fakat Vietnam'da yapılması planlanan Grand Prix sanıyorum politik nedenlerle iptal edildi. Ve alternatifler arasında Portimao ve İstanbul Park öne çıkıyor şu anda. Eğer şartlar uygun olursa ben